Merhaba sevgili dostlar. Bir izleyicim dedi ki iyi bir emeklilik nasıl olur? Bu konuda video çeker misin? Ben de <laughs> izleyicimin bu arzusunu seve seve yerine getirmek için sizlerle bu videoyu çekiyorum. Bu zannediyorum önemli bir video olacak. İnşallah çok kişiye ulaşır. Şimdi öncelikle emeklilik yaşlılık demek Türkiye'de, ama ilk önce emekli olduğunuz gün yaşlı kelimesini lügatınızdan çıkarıyorsunuz. Yaşlı diye bir kelime yok. Onun yerine senior citizen var. İngilizce'de biliyorsunuz yaşlı kelimesi yok. Yerine senior citizen kullanılıyor. Yani senior citizen de kıdemli vatandaş. Peki kendisini kıdemli vatandaş olarak görüp 60'ından sonra zengin olan, başarılı olan ve mutlu olan 4 tane isim size sayacağım. Onunla başlayacağım. Birincisi herkes tanır. Kentucky Fried Chicken, Harland Sanders 65 yaşında işini kuruyor. <laughs> Ondan sonra anne Harry Robertson 78 yaşında ressam oluyor. Harry Bernstein 93 yaşında yazar oluyor. <laughs> Ve Taikichiro Mori <laughs> söylemesi çok kolay, Japon 60 yaşında emlakçılığa giriyor ve emlak milyarderi oluyor. Demek ki emekli olunca yaşlı kelimesini bir yana bırakıp kendi sevdiğiniz işi yaparak hem mutlu hem de başarılı olma imkanı mevcut. Bu örnekleri saymak mümkün, uzatmak mümkün. Peki ben ne yaptım? Ben önce kendi yaptığımı sizinle paylaşayım. Ben emekli olduktan sonra yüksek lisansa başladım. Yüksek lisans, çalışan sağlığı ve iş yeri güvenliğinde yüksek lisans aldım. Sonra Çalışma Bakanlığı'nın sınavlarına girdim ve A sınıfı iş güvenliği uzmanı oldum. Kendi danışmanlık şirketimi kurdum. ISO 9001, 14001, 18001, 22000 konularında denetçilik sertifikası aldım ve denetçilik, danışmanlık ve eğitim işlerine bir yandan başladım. Bir yandan da iş güvenliği uzmanı olarak şirketlerde çalıştım. Ve otellerin bağımsız denetiminde görev aldım. Ve bir yılda YouTube'da Senior Citizen, kıdemli vatandaş olarak sizlerle görüş, bilgi, tecrübelerimi paylaşıyorum. İnşallah faydalı oluyordur. Peki gelelim ne yapacağız? Bir kere emekli olmadan evvel hazırlıklarımız var ve emekli olduktan sonra hazırlıklarımız var.
Bir günümüzde Türkiye'de emeklinin en az 4 konuda okur yazar olması lazım. <laughs> Okur yazarlık deyince farklı bir okur yazarlıktan bahsediyorum. Sağlık konusunda okur yazar olması gerekiyor. Finansal okur yazarlık gerekiyor ve dijital okur yazarlık gerekiyor. Dördüncü okur yazarlık <laughs> dördüncü okur yazarlığı da yapay zeka okur yazarlığı. Yani yapay zekayla birlikte çalışmayan, yapay zekadan faydalanmayan insanlar artık günümüzde ister emekli genç olsunlar, ister emekli olsunlar, hayat onlar için çok daha zor, çok daha pahalı ve çok daha mutsuz geçecek diye düşünüyorum. Onun için bir an evvel chatgpt ile kazan kazan ilişkisine başlamak gerekiyor. Peki emeklilik sen neler yapmak gerekiyor strateji olarak? Türkiye'de bir kere emeklilik sistemine baktığımızda emekli maaşları düşük ve emekli maaşla yaşamak neredeyse imkansız ve önümüzdeki günlerde daha da düşük olacak dostlar. Neden daha da düşük olacak? Çünkü çalışan sayısı azalıyor, emekli sayısı artıyor. Dünyada da böyle, Türkiye'de de böyle. Nüfus gittikçe ya ömür uzuyor, önümüzdeki yıllarda daha da uzayacak. İnsanlar 100 yaşını devirecekler, kansere çare bulunacak. Bunlar hep yapay zekanın hayatımıza getireceği şeyler. O zaman ne yapıyoruz? Yaşlılık kelimesini bir kenara bırakıyoruz. Hatta emeklilik kelimesini de bir kenara bırakıyoruz. Biz senior citizen, kıdemli vatandaş olarak kendimizi değerlendirip ona göre yeni bir pozisyon, yani ikinci bahara başlıyoruz. Emekliye finansal ve zihinsel olarak, yani senior citizen olmaya finansal ve zihinsel olarak hazırlanmamız gerekiyor. Emeklilik maaşı yetmeyecektir. Ek iş seçeneklerine karar vermeye başlamamız lazım emekli olmadan evvel ve emekli olduğu zaman. Mesela bu 4 tane saydığımız kişi ne yapıyor? Biri ressam olmuş, biri Kentucky Fried Chicken'ı kurmuş, biri yazar olmuş, biri de emlakçı olmuş. Bu örnekleri sayılarla artırmak mümkün. Sizler de herkesin, ben şuna inanıyorum, bu dünyada herkesin hem iyi yaptığı hem de zevkle yaptığı bir iş mutlaka vardır. Şimdi arkamda bir lamba var. Bu lambayı size göstereyim. Bu lambayı ben pazardan aldım. Çanakkale Cuma Pazarı'ndan aldım. Bu lambayı satan pazarcı kendi yapmış. Bunu ağaçtan, bildiğimiz ağaçtan şey yaparak yapmış. Hem pazarda satıyor hem de dükkanlarda satıyor. Yani hem zevk alıyor hem yetenekli ve bu lambayı yapmış ve bundan kazanç sağlıyor.
Yani bunun gibi herkesin bu dünyada iyi yaptığı ve mutlu olduğu, zevk aldığı bir iş vardır. Bunu ek iş olarak yapmak emeklilikte de iyi bir fırsat olacaktır. Sağlık ve finansal okuryazarlığı ve dijital okuryazarlığı, yapay zekanın nasıl öğrenileceğini konuştuk. Sağlıklı, kazançlı, mutlu bir emekli için izlenmesi gereken stratejiler. Bir kere ne yapmak gerekiyor? Emekli olduğumuzda öğrenilmiş çaresizlik şeyi üstümüze çöker. Toplum dışlamaya başlar. Bir kere bu zinciri yıkmamız lazım. Öğrenilmiş çaresizliği yıkıp yerine öğrenilmiş iyimserliği getireceğiz. Yani biz emekli olduk diye yaşlanmadık. Biz kıdemli vatandaşız. Bizim tecrübelerimiz var, bilgi birikimimiz var ve biz çok değerliyiz. Her emekli çok değerlidir. Bu bilgi birikim tecrübesini ve değerini hayata taşıması gerekiyor. Ve bedenen çalışması şart değil. Bedenen de kısmen çalışabilir ama zihnen ve yaratıcılıkla hem kendisine hem ailesine hem çevresine hem ülkesine hem de insanlığa çok büyük faydaları olacağını her emeklinin düşünüyorum. Geçenlerde bir vergi dairesi müdürü arkadaşla <laughs> sohbet ediyorduk. Emekli vergi dairesi müdürü arkadaş. Dedim seninle bir şey çekelim, video çekelim. <laughs> Yok dedi, bizden geçti dedi. Bunu izliyorsa sağ olsun, <laughs> kulakları çınlasın. Ben dedim yani olur mu, sen çok değerli bilgilere sahipsin. İnsanlara vereceğin çok değerli bilgiler var. İnşallah <laughs> birlikte bir video çekeriz. Peki dostlar, şöyle söyleyelim. Türkiye'de esnek emeklilik çalışma hayatının sonunda bize yeni bir başlangıç sunuyor. Yani bir hayatımızın bir dönemi bitiyor, daha güzel bir dönemi başlıyor. Öyle düşünmek lazım. Yani hem daha mutlu ve daha kazançlı bir dönemi başlamak gerekiyor. Ancak bunun için mutlaka öğrenilmiş çaresizliği üstümüzden atmamız gerekiyor. Mutlu, sağlıklı ve maddi açıdan güvenli geçmesi için emekli olana kadar da şey yapmamız gerekiyor, çalışmamız gerekiyor. Emekli olduktan sonra da buna yönelik stratejiler geliştirmek gerekiyor. Mesela bu konuda çektiğim videolar var. Ne diyorum? Yatırım fonları. Bu bir yatırım tavsiyesi değil ama siz tabii risk seviyenize göre karar verin. Yatırım fonları ile 1,5 liraya altın alabiliyorsun. 1,5 liralık yatırım fonu var altın alabileceğiniz. Petrol alabiliyorsunuz.
İşte teknoloji fonları oluyor, bankacılık fonları oluyor, bankaların hisse senetlerinin olduğu fonlar oluyor. Yani yapay zeka ile ilgili Google'un, Facebook'un, işte Instagram'ın olduğu, Apple'ın, iPhone'un olduğu şirketlerin hisselerinin olduğu fonlar oluyor. Bunların hepsini 1 lira, 3 lira, 5 liraya satın alabiliyorsunuz. Bunları emekli olana kadar da, emekli olduktan sonra da her gün, haftalık, aylık, neyse sizin şeyiniz ne kadarsa zamanınız, alıp bir kenara atmak çok büyük faydası olacaktır düşünüyorum. Peki tasarruf ve birikim çok önemli. Yani gereksiz harcamalar, yani minimalist bir yaşam ben öneriyorum. Kendim de öyle yaşıyorum. Minimalist bir yaşam. Hem eşya, hem elbise, hem gereksiz ihtiyaçların alınmaması konusunda kalan kısmında mutlaka yatırımlara yöneltmek gerekiyor. Benim param nedir ki ben yatırım yapayım demeyin dostlar. Herkes işte 1,5 liralık bir altın fonu olduğuna göre herkesin 1,5 lira, 3 lira, 5 lira ayıracak parası mutlaka var. Mühim olan o finansal okuryazarlığa bir adım atmak. Onun zevkini bir kere aldıktan sonra o zevki bırakamayacaksınız ve o yoldan ilerleyeceksiniz. Dijital okuryazarlık çok önemli. Online platformlardan pasif gelir elde etme yolları, dijital pazarlama ve e-ticaret gibi alanlara yönelmek ve ek gelir sağlamak için mutlaka dijital okuryazarlığı öğrenmek gerekiyor. Şimdi aklıma geldi. Ev temizliğine giden bir hanımefendi Instagram'da bir video çekmişti. O videoyu izledim. O temizlik yaparken video çekmiş de o klimanın olduğu yerleri temizliyor. Çıkmış sandalyenin üstüne, merdivenin üstüne, o tavanla duvarın birleştiği yerleri temizliyor falan. Siz de diyor temizlik yapabilirsiniz diyor. Ama diyor benim gibi temizlik yapamazsınız diyor. Ben bu işin profesyoneliyim diyor. Beni arayın diyor. Eviniz diyor <laughs> pırıl pırıl olsun diyor. Bal dök yala olsun diyor. Instagram'dan video çekmiş. Yani ev temizliğine giden bir hanımefendi böyle bir video çekerek dijital okur yazarlığını bütün dünyaya gösteriyor. Yani dijital okuryazarlık çok önemli dostlar. Peki uzmanlık alanı, herkesin bir uzmanlık alanı vardır. Emekli olmadan önce mesleki deneyiminizi kullanarak özel ders vermek, proje bazlı danışmanlık yapmak, eğitim programları yapmak, bilmem bisiklet tamirciliğini öğrenmek, işte pazarcılığa adım atmak, işte emlakçılığa adım atmak önemli değil. Sayısız işler var.
Yani ben mesela çalışırken de pazarlama müdürü olarak aranan bir şirkete gittim. Müracaat ettim. Patron işe alacaktı beni. Almaya karar verdi. Ücreti sordu. Ne kadar maaş istiyorsun? Ben dedim asgari ücret artı prim istiyorum. Yani dostlar, kendinize güveneceksiniz. Kendinize güvendiğiniz zaman bütün kapılar size açılacaktır. Ve oyun teorisini mutlaka öğrenmek gerekiyor. Kazan kazan sistemini öğrenmek gerekiyor. Oyun teorisini öğrenmeden, kazan kazan sistemini öğrenmeden hiçbir işte başarılı olma imkanı yoktur. Oyun teorisini öğrendiğinizde iş yaptığınız insanlara veya birlikte çalıştığınız veya hayatınızı paylaştığınız, aileniz, arkadaşlarınız, çevreniz kim olursa olsun onlarla kazan kazan ilişkileri nasıl kurulur, kazan kazan stratejileri nasıl oluşturulur, onlara reddedemeyeceği bir teklif nasıl yapılarak birlikte arkadaşlık, dostluk veya iş olanakları nasıl arttırılır, bununla ilgili stratejileri de öğrenmiş olacaksınız. Bununla ilgili çok videom var, izleyebilirsiniz. Ve mutlaka emeklilikte sevdiğiniz bir işi yapın dostlar. Her insanın iyi yaptığı bir iş olabilir. Hobiler, ilgi alanları gelir sağlamak mümkündür. Örneğin el işi ürünler yapmak, sanat eserleri oluşturmak, içerik üretici ve blog yazarlığı yapmak, evde işte bilmem salça yapmak, işte reçel yapmak, bunları pazarlarda satmak veya pazarlarda satanlara satmak veya internet yoluyla satmak. Bunu yaparken de chatgpt, yapay zekadan faydalanmak. Sayısız şeyler var dostlar. Sosyal medya yönetimi, çevre hizmetleri, sanal asistanlık, online satış, dijital pazarlama, bunlar hep ek gelir kaynağı olabilir. Bunu sadece kendiniz yapmayabilirsiniz. Ailenizle, çoluğunuzla, eşinizle, kardeşinizle yapabilirsiniz. Buradaki imkanlar sonsuz dostlar. Küçük bir işletme kurabilirsiniz. Kendi işletmenizi kurarak franchise sistemine dahil olarak uzun vadeli gelir sağlayabilirsiniz. Vesaire vesaire. Tekrar kapatmadan evvel tekrar bir 10 tane 60 emekli olduktan sonra 60'ından sonra zengin olan, mutlu ve başarılı olan 10 kişinin, dünyanın belirgin 10 kişinin ismini tekrar sayalım. Harlan Sanders, Kentucky Fried Chicken 65 yaşında. Başarı reçetesi 65 yaşında zengin oldu. Başarı reçetesi pes etmemek ve sürekli denemek. Küçük yaşlarda öğrendiği yemek yapma yeteneğini işe çevirmek, franchising modelini keşfetmek. Gene Raymond Kroc McDonald's 52 yaşında keşfetti ve 60'larında büyüttü. Başarı reçetesi iş fırsatlarını görebilmek, büyük ölçekli operasyon yönetimini öğrenmek, sabır ve uzun vadeli planlama yapmak.
Üçüncü olarak Anna Mary Robertson Moses, Grandma Moses diye tanınıyor. 78 yaşında ressam oldu. Başarı reçetesi yeni bir kariyer için yaşının önemsiz olduğunu kabul etti. Hobileri profesyonelliğe taşıdı. Kültürel ve sanatsal mirası kullandı. Dördüncü olarak Stanley Marvel 60'ından sonra büyük başarı yakaladı. Hikaye anlatımında ustalaştı. Popüler kültüre adapte oldu. Yenilikçi ve sıra dışı fikirler üretti. Beşinci olarak Stanley Marvel 60'ından sonra büyük başarı yakaladı. Beşinci olarak Charles Darwin 70 yaşında evrim teorisiyle ün kazandı. Başarı reçetesi bilime olan ilgiyi sürdürdü. Araştırma ve gözlem yeteneğini geliştirdi. Fikirlerini cesurca ortaya koydu. Altıncı olarak Peter Mark Roget's Thesaurus 73 yaşında yayınlandı. Başarı reçetesi bilgi ve deneyimi paylaştı. Yazma yeteneğini geliştirdi. Araştırma ve arşivleme becerisini kullandı. Harry Bernstein 93 yaşında yazar oldu. Hayat tecrübelerini avantaja çevirdi. Geçmişin değerini anladı ve yazmaya devam etti. Taiichiro Mori dünyanın en zengin insanlarından biri. 60 yaşında emlak sektörüne girdi. Sektörü analiz etti. Akıllı yatırım yaptı. Ekonomik trendleri takip etti. Laura Ingalls Wilder 65 yaşında ünlü oldu. Hayat deneyimlerine faydalandı. Kendi hikayesini anlattı. Geçmişten ders aldı. Bir de Laura Ingalls Wilder 65 yaşında ünlü bir yazar oldu. Ve dostlar, benim burada söyleyeceklerim bu kadar. <laughs> Sizler de bu konuda yorumlarınızı ve düşüncelerinizi paylaşırsanız sevinirim. Çekilmesini istediğiniz hangi konuda video çekilmesini istiyorsanız kazan kazan çerçevesinden o videoyu çekip sizlerle paylaşabilirim. Beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı, paylaşmayı lütfen <laughs> şey yapmayın. Bunları çok duydunuz biliyorum. Yeni kazan kazan videolarında buluşmak üzere. Aman paralara sahip çıkalım. Enseyi karartmayalım.